Böyle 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 hareket ediyor şu anda arkadaşlar, görüyor musunuz? Aa, bana fotoğrafımı attı arkadaşlar, bakın. Eğer Sırp kadın evimdeysen bana bir ses ver. Oh. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dans eden Sırp kadını biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar işte dans eden Sırp kadın videolarını izleyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. O zaman yorumlara dans eden Sırp kadın yazan herkese kocaman bir kalp atıyorum arkadaşlar. Bu video artı 10.000 like bekliyorum ve yapabileceğinize inanıyorum tabii ki de. O zaman daha fazla uzatmadan hadi gelin. Kanalıma abone olup video like attıktan sonra şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Şu anda dans eden Sırp kadın videolarını izliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın dans ediyor, görüyor musunuz? Birisi de çekmiş arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın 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 hareket ediyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın böyle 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 hareket ediyor şu anda arkadaşlar, görüyor musunuz? Olamaz arkadaşlar, dans eden Sırp kadın böyle hareket ediyor, görüyor musunuz? Bakın şu anda hareket ediyor arkadaşlar. Diye ses çıkıyor. Bakın bakın ne yapıyor bu? Böyle böyle hareketler yapıyor arkadaşlar, olamaz. Bu dans eden Sırp kadın işte saldırdı galiba, kaçtılar. Bakın bir sonraki videoya geçtik. Bakın arkadaşlar nasıl dans ediyor. Böyle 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 ayaklarını hareket ederek dans ediyor arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç dans ediyor. Böyle böyle dans ediyor arkadaşlar. Çok korkunç dans ediyor dans eden Sırp kadın. Bakın görüyor musunuz? Gerçekten çok korkunç arkadaşlar. Biz bu videoları izlerken falan bir sonrakine geçtik şimdi. Umarım başımıza bir şey gelmez arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şu an hala dans eden Sırp kadın ayaklarını böyle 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 yaparak dans ediyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Olamaz. Aa, saldırıyor. Kameraya saldırıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Biraz önce dans eden, bir sonrakine geçtik. Biraz önce dans eden Sırp kadın aa kaçıyor. Aa kaçtı. Arkadaşlar dans eden Sırp kadın kamerayı görünce kaçtı. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar bakın kovalıyor kovalıyor. Aa! Aa bakın arkadaşlar bir sonrakine geçtik. Görüyor musunuz dans eden Sırp kadını? Bildiğiniz böyle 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 oynuyor arkadaşlar. Bildiğiniz oynuyor arkadaşlar böyle, bakın ayaklarını bir sağa bir sola götürüyor. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Olamaz. Dans eden Sırp kadın işte bu arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç ya. Ben cidden çok korkmaya başladım. Umarım bunları izlerken başımıza bir şey gelmez arkadaşlar. Şimdi bakın görüyor musunuz? Bakın şimdi adamlar arabayla gidiyor. Ve orada dans eden Sırp kadın işte. Olamaz. Buraya bakıyor bir de. Arkadaşlar görüyor musunuz? Buraya bakıyor bir de. Dans eden Sırp kadın. He, olamaz arkadaşlar. Eğer yolda dans eden Sırp kadın görürseniz direkt kaçın arkadaşlar. Bir sonraki videoya geçtik ve bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın orada işte dans eden Sırp kadın, bakın simsiyah ve gerçekten çok korkunç. Ben bunu görsem arkadaşlar kesin kaçardım. Bakın bakın birisini birisini kovalıyor arkadaşlar. Şöyle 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 dans ediyor arkadaşlar. Bakın hala dans ediyor. Görüyor musunuz? Aa olamaz. Arkadaşlar buraya bakıyor. Aa!
Arkadaşlar görüyor musunuz? Buraya saldırdı bilin. Bakın bu kızlar bir şey görmüş. Aa, dans eden Sırp kadını görmüşler işte, bakın görüyor musunuz? Onun yanına gidiyorlar arkadaşlar, bakın. Dans eden Sırp kadının yanına gidiyorlar şu anda. Ama dans eden Sırp kadın, oh, olamaz. Onları kovalıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Dans eden Sırp kadın onları kovalıyor. Ha bakın şimdi evin içinde mi olacak? Olamaz. Evde film izliyorlar ve gidiyor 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 gidiyor. Camı açıyor arkadaşlar. Balkonu açıyor arkadaşlar ve bakın. Aa, dans eden Sırp kadın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Dans eden Sırp kadın işte. Bakın bir sonraki videoya geçtik. Aa arkadaşlar simsiyah simsiyah arkadaşlar, görüyor musunuz? Simsiyah. Olamaz. Arkadaşlar bu dans eden Sırp kadın çok korkunç. Böyle yapıyor, böyle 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 böyle. Ha, bir sonraki videoya geçtik bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz dans eden Sırp kadını? Dans eden Sırp kadın, dans eden Sırp kadın arkadaşlar. Arkadaşlar dans eden Sırp kadın işte, bakın dans eden Sırp kadın. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın dans eden Sırp kadın böyle önünü yüzünü de gösterdi. Olamaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir bilinmeyen numara yazmış. Ela sen neden benim videomu izliyorsun? Ela sen neden benim videomu izliyorsun? Ne? Sen kimsin ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın profiline bakalım. Arkadaşlar bu dans eden Sırp kadın. Olamaz arkadaşlar. Dans eden Sırp kadın bana şu anda mesaj attı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gerçekten çok korkunç. Profiline bakın, dans eden Sırp kadın bu. Arkadaşlar beni tanımadın mı yazmış. Hayır ben seni tanımıyorum. Tanımıyorum. Sen beni nereden tanıyorsun? Arkadaşlar bu dans eden Sırp kadını tanımıyormuş gibi yapmamızı. Sırp kadın ben diyor. Ne? Ciddi misin? Ne? Ciddi misin? Arkadaşlar bu dans eden Sırp kadın onun videolarını izlediğimizi nereden biliyor? Olamaz arkadaşlar, olamaz. Yakalandık işte, ne yapacağız şimdi bilmiyorum. Ne oldu? Ne oldu? Sırp kadın bana neden yazdın? Arkadaşlar bu dans eden Sırp kadın gerçekten çok tehlikeli arkadaşlar. Bu bizim onun videolarını izlediğimizi nereden biliyor? Olamaz. Sen neden benden izinsiz videomu izliyorsun? Sana ne? İzlerim. Ne oldu? Ne oldu? Bana neden yazdın? Arkadaşlar bakın, izleyemezsin. İzlersem ne olur? Arkadaşlar bu dans eden Sırp kadını izleyemezsin. Sen benden izinsiz videomu izliyorsun falan diyor. Olamaz. Senin evine gelirim diyor. Ne? Benim evime neden geliyorsun? O videoları izlersem lanetlenir miyim? Arkadaşlar eğer o videoları izlersem lanetlenebilir miyim dedim. Acaba öyle bir olay mı var? O yüzden lanetlendim bile yazmış. Olamaz. Sen ciddi misin? Bir de arkadaşlar şeytan emojisi atmış. Ya lanetlendim bile diyor. Nasıl lanetlendim? Hayır tabii ki de yazmış. Sen ciddi misin dedim. Hayır. Lanetlendim mi? Lanetlendim mi?
Lanetlendim mi? Arkadaşlar bu dans eden sırp kadın. Eğer lanetlendiysem çok kötü şeyler oluyor. Ama bir daha izlersen seni lanetlerim. Sen beni lanetleyemezsin sırp kadın. Arkadaşlar eğer bizi sırp kadın lanetlerse görüyor musunuz arkadaşlar, bir sürü şeytan emojisi atmış. Eğer bizi lanetlerse gerçekten çok kötü şeyler olur. Lanetlerim seni. Ha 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 ha. Hayır sırp kadın, beni lanetleyemezsin. Arkadaşlar bakın, seni lanetleme defterimize yazdım diyor. Ne? Ne defteri? Ne defteri ya? Ben lanetlenmek istemiyorum, istemiyorum. Bana neden yazdın söyle. Arkadaşlar bu lanetli sırp kadın bana şu anda neden yazdı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Aa, bu sırp kadın bana neden yazmış? Deftere yazıldın artık Ela. İstemiyorum deftere yazılmak. Arkadaşlar lanetleneceksin diyor. Olamaz, olamaz. Sen bana neden yazdın? Neden yazdın? Söyle çabuk. Arkadaşlar bakın. Acaba bu lanetli sırp kadın bana neden yazdı? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sana sürprizim var diyor. Ne? Ne sürprizi olabilir? Ne sürprizi olabilir? Arkadaşlar bu lanetli sırp kadının bana bir sürprizi varmış. Olamaz arkadaşlar. Sırp kadın bana nasıl bir sürpriz olabilir ya? İnanamıyorum. İster misin? Evet. Söyle bakalım, söyle bakalım sürprizi. Atıyorum bekle yazdı. Ne? Ne atıyorsun ya? Arkadaşlar bakın. Çıktı. Arkadaşlar bakın. WhatsApp. Arkadaşlar şu anda lanetli sırp kadın bana bir video yolladı. Bakın açıyoruz şu anda videoyu. 3, 2, 1. Bakın. Ha? Ha? Ha! Dans eden sırp kadın bu işte. Dans ediyor. Al bakalım Ela ha yazmış. Ne? Neden bana bu videoyu attın? Bu videoyu attın. Arkadaşlar bu lanetli sırp kadın bana böyle bir video attı. Güzel mi sürprizim? Evet güzel. Artık başka bir şey söylemeyeceksen seni engelleyeceğim sırp kadın. Arkadaşlar eğer sırp kadın arkadaşlar bana şu anda bir şey söylemeyecekse başka, ben bu sırp kadını hemen engellemem lazım. Bana videoları atıyor arkadaşlar. Ben de seni öldürürüm. Evindeyim yazmış. Ne? Evimde misin? Evimde misin? İnanmıyorum, inanmıyorum. Yalancı. Arkadaşlar bu sırp kadın evindeyim falan diyor. Olamaz arkadaşlar. Olamaz, eğer şu anda sırp kadın evimdeyse çok kötü şeyler olur. Eğer lanetli sırp kadın evimdeysen bana bir ses ver. Eğer sırp kadın evimdeysen bana bir ses ver. Oh, arkadaşlar siz de duydunuz mu? Sırp kadın evinde işte, kanıt ister misin? Ela yazmış. Evet isterim, at bakalım. Arkadaşlar lanetli sırp kadın gerçekten evimdeyse ben ne yapacağım? Ve evimde. Aa, bana fotoğrafımı attı arkadaşlar, bakın görüyor musun? Bana fotoğrafımı attı. Olamaz. Evimden git hemen, evimden git hemen.
Seni istemiyorum. Seni istemiyorum. Aa, bana bir video attı arkadaşlar. Bu benim bakın.
Arkadaşlar bugün Sırp kadın videolarını izleyeceğiz.
Aa, arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Bu benim işte. Al bakalım yazmış. Olamaz. Hemen olamaz. Hemen evimden git. Hemen evimden git. Ben seni engelliyorum. Engelliyorum. Yeter Mela yazmış. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Hemen bu videoyu kapatmam gerekiyor. Eğer kapatmazsam başıma daha kötü olaylar gelecek arkadaşlar. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.